Pandemi sürecinde vaka ve ölümler artıyor. Korona ile mücadelenin neredeyse bütün yükü ise sağlık çalışanlarının omuzlarında ama artık o omuzlar çökmek üzere. Profesör Doktor Elif Dağlı KRT ekranlarından adeta isyan etti. Tükendik artık dedi. SES Ankara Şubesi Eş Başkanı Nazan Karacabey de sağlık çalışanlarının pes etmek üzere olduğunu söyledi. Yoğun bakımlardan çekilen arkadaşlarımız var dedi.
Koronavirüsün birinci dalgasının ikinci pikini yaşadığımızı söyleyebilirim. Salgın artarak devam ediyor. Virüs her geçen gün daha fazla insana bulaşıyor.
Türkiye.
Ya tükendik, biz çökersek sistem çöker. Yaşamak istiyoruz. Yaşatmak bizim görevimiz çünkü.
Ölerek kendimizi ifade eder hale geldik. Boş yere öleceğimizi düşünmekten tükendik.
Sağlık çalışanları adeta isyanda, pandemi sürecinin kontrolden çıktığını belirtiyorlar. Artık tükendik diyorlar.
Normalleşme sürecinin başlatılmasıyla kontrolden çıkan bir salgın var.
Otobüsün içerisinde uçurum aşağı gidiyoruz gibi hissediyoruz.
Türkiye'de vaka sayısı her geçen gün artıyor. Birçok hastanenin yoğun bakım ünitesi kapasitesini doldurdu.
Bizleri sürecin takibine dahil edebilirlerdi. Ama şu an bakın birebir görev yapacak, düşünebiliyor musunuz? Yoğun bakımda çalışacak hemşire yok.
Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Ankara Şubesi Eş Başkanı Nazan Karacabey'e göre sadece Ankara'da günlük vaka sayısı 2000'in üzerinde. Sağlık çalışanları görevden çekilmeye başladı.
Şimdi bakın Ankara'da günlük ortalama vaka sayısı aşağı yukarı 2000. Hastanelerde bugün 3700'e yakın bir yatış oranı var. 650'ye yakın yoğun bakım hastası. Bir hastaneden 40 arkadaşımızın çekildiğini biliyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. Pandemi gerçekten kontrolden çıkmış durumda ve bunun sorumluluğu tamamen sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin sırtına yüklenmiş. Arkadaşlarımızla telefonla görüştüğümüzde inanın sinir krizleri geçiriyorlar.
Sadece hocalar değil, uzmanlar ve asistanlar mesleklerinden soğuyorlar ve ayrılmak istiyorlar.
Sağlık çalışanları adeta isyanda, tükendik diyorlar, seslerinin duyulmasını istiyorlar.
Dışlandığımız ama buna rağmen köle gibi çalışıp öldüğümüz bir başka salgın hiç hatırlamıyorum. Bunun çok rahat çözümü varken neden çözüm bulunmadığını anlamıyoruz. Biz çözüm olmaya gönüllüyüz, açın kapılarınızı geldik diye yalvarıyoruz.
Ya tükendik, biz çökersek sistem çöker. Bütün sorumluluk sağlık emekçilerinin üzerine yıkılamaz. Bu sorumluluk iktidarların da sorumluluğudur. Yaşamak istiyoruz. Yaşatmak bizim görevimiz çünkü.